Evlatlarım, bugün size kalbinizi diriltecek bir hakikatten bahsedeceğim. Allah korkusundan. Ama iyi dinleyin. Bu korku, öyle bedenin titremesi, sesin kesilmesi değildir. Bu korku, Allah'tan uzak kalmaktan korkmaktır. Nice insanlar vardır ki cehennemden korkar. Ama arif olan kul, Rabbinin rızasını kaybetmekten korkar. Çünkü bilir ki, onun nazarından düşmek, bin cehennem ateşinden daha yakıcıdır. Evlatlarım, korku iki türlüdür. Biri nefsin korkusu, diğeri kalbin korkusu. Nefsin korkusu, cezadan kaçmak içindir. Ama kalbin korkusu, sevgiyi kaybetmemek içindir. Siz kalbin korkusuna talip olun. Zira o korku, gönlü uyanık tutar, dili zikre, bedeni itaate sevk eder. O korku sayesinde kul, gözünü haramdan çeker, dilini gıybetten sakınır, kalbini kibirden korur. Ey canlar! Allah korkusu bir ateştir ki, kalpte yanar ama insanı yakmaz. Bilakis temizler. Nasıl ki altın ateşle arınırsa, kalp de Allah korkusuyla arınır ve geriye saf bir iman kalır. Unutmayın, kim Allah'tan hakkıyla korkarsa, Allah da onu korur. Kim Allah'tan çekinirse, Allah onu yüceltir. Kim Allah'a saygı duyar, onu gönlünde büyütürse, Allah da onun kalbine huzur indirir. Evlatlarım, Siz siz olun. Allah korkusunu yüreğinizin merkezine koyun. O korku sizi günaha değil rahmete taşır. Çünkü bu korku sevgisiz değil, sevgiyle yoğrulmuş bir korkudur. Aşık, sevdiğini kaybetmekten nasıl korkarsa, kul da Rabbinden uzak düşmekten öyle korkar. Ve şunu asla unutmayın. Allah'tan korkan kimse, kimseye zulmetmez. Allah'tan korkan kimse, kalbini temiz tutar, gözünü yere indirir, dilini korur ve böyle biri dünyada emin, ahirette aziz olur. Rabbim kalplerimize o hakiki korkudan ve o yüce sevgiden nasip eylesin. Amin.